Naruto, ölümden son anda kurtulan 5 karakter. Merhaba arkadaşlar, Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Sıralamanın önemli olmadığı bir video ile karşınızdayım. Naruto animesinde birçok kez tehlikeli savaşlar, tehlikeli sahneler gördük ve pek çok sahnede son anda ölümden kurtulanlar oldu. Kısaca bu sahneleri sizlere göstermek istiyorum. İyi seyirler. İlk sahnemiz Deidara'nın son patlamasından kaçan Sasuke. Sasuke çok yetenekli bir ninja olabilir ama hayatı sert gerçeklerle doluydu. Sasuke'nin uğraşmak zorunda olduğu en kötü şeylerden biri Itachi'nin küçük kardeşi olmaktı ve bu bağlantı Deidara'nın onu öldürmeye çalışmasının nedenlerinden biri. Son anda Orochimaru'ya hizmet eden dev yılan Manda'yı çağıran Sasuke patlamadan kurtuldu. Manda tabii ki bir genjutsu altındaydı. İyi seyirler.
なるほど、現実か。なんだ、ボロボロじゃないか。
利用しやがって、この。
ああ、死んじゃったよ。
いた。
Bir diğer sahnemiz 8. kapı yani ölüm kapısını açıp Madara'yı ölümüne zorlayan korkusuz efsanenin son anda Naruto tarafından kurtarılması. Ayrıca bu Naruto'nun hayat kurtarma yeteneğini kullandığı tek zamandır. İyi seyirler.
俺が殺してやる。
激マヨ先生。
ナルト。
ああ、自分でも不思議に思うってばよ。今なら全部を変えられそうだ。
Sonraki sahnemiz Gaara. Gaara ölümü tadıyor ama Chiyo Nine tarafından bilinmeyen bir jutsu ile Gaara'yı ölümden kurtardı diyebiliriz. İyi seyirler.
何をしてんだってばよ。
千代ばあ様は自分の命と引き換えにガーラ君を生き返らせる。
生き返らせる。
チャクラが足りぬ。
俺のチャクラ使ってくれってばよ。それってできるか、ばあちゃん。チャンネル。うん。
ナルト。
俺は。
ガーラ。
これは。
お前を助けるためにみんな走ってたんだ。
Evet, geçelim diğer sahnemize. Nagato yani Pain ve Naruto savaşından sonra Nagato, Kakashi de dahil olmak üzere birçok Konoha vatandaşını hayata döndürüyor. Yani ölümden kurtarıyor. İyi seyirler.
お前を信じてみよう。外道輪廻転生の術。
眼を持つ者はペイン6人すべての術を扱い、生と死の存在する世界の外にいると言われている。生死を司る術。7人目のペイン。
Evet arkadaşlar, geçelim son sahnemize. Yani Naruto ve Sasuke'nin öldükten sonra dirilmeleri, yani ölümden kurtulmaları. İyi seyirler.
それが友であろうと兄弟であろうと我が子であろう。言ったはずだ。残された時間。
俺は死ねない。死んでたまるか。
チャクラがもう。本当にこのままじゃナルトが死んで。
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben editlerken eğlendim ve zorlandım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.